Mi, do, re, mi, re, so, u. Çok basit arkadaşlar. Aslında baktığın zaman matematiksel bir şey. Şimdi mi ile başlıyorsun. Sonra do, re, mi diyorsun. Re. Yani mi'ye basarken fa'ya çarpma yapma arkadaşlar. Mi, re, do, do. Arkadaşlar, Türkiye başlarken mi buradan kullanılacak. Normalde şuradan kullanılır. Normalde bu böyle yaparız. Ama ben orta telden başlıyorum. Parmak egzersizi açısından daha faydalı diye düşünüyorum. Hem buradan daha güzel bir geçiş yaparız diye buradan başlıyorum. Şimdi dikkat edin. Mi, do, re, mi, re, si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. Bir daha. Çok basit arkadaşlar. Aslında baktığın zaman matematiksel bir şey. Şimdi mi ile başlıyorsun. Sonra do, re, mi diyorsun. Re. Sonra si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. Bir daha. Mi, do, re, mi, re, si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. Bu birinci bölüm. Gayet basit ve kolaylıkla yapabileceğiniz bir şey. Birleştiriyorum solfej yapmadan. Evet, ikinci bölüme geçelim. La, si, do, do, si, do, re, si, la, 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 mi, do, re. Bu arada az önce yaptığım geçiş. Mi, do, re. Evet arkadaşlar, orta telden ilk kısmı çaldıktan sonra şu geçişi yaparak mi, do, re. Bundan sonra mi'yi alt telden, do'yu da üst telden kullanacağız. Yapalım hemen. Mi, do, re, mi, re, si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. La, si, do, do, si, do, re, si, la, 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 mi, do, re. Alt tel, mi, do, re, mi, re, si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. La, si, do, do, si, do, re, si, la, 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 la.
Evet arkadaşlar, şimdi söz bölümünde az önce gördüğünüz gibi la la mi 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 sol mi mi re mi re do. Bakın la la mi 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 sol mi mi re mi re do re mi fa sol mi mi re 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 mi re do re mi fa sol mi mi re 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 la si do re mi mi do re mi re si do re do la si do si la sol. Gördüğünüz gibi birleştirince ilk bölümle aynı arkadaşlar. Türkünün nota yerlerini gördünüz arkadaşlar. Gayet basit, parmakları süsleme yapmaya uygun olan arkadaşlarımız bu türküde süsleme yapmak istiyorlarsa şöyle bir durum var. Başta ortadan başladık. Orta telden mi'yi buradan çaldık. Re'yi buradan çaldık arkadaşlar. Onun üzerinden süsleme göstermeye çalışacağım. Bakın şimdi. Şu. Yani böyle bir tek notaya iki vuruş ekliyoruz arkadaşlar. Yani do re mi diyeceğimize do re mi do re mi, bakın aynı. Tek nota ama iki vuruş yapıyorum hızlı bir şekilde. Söz bölümündeki süslemeyi nasıl yapabiliriz? Ona da şöyle bakalım. La la mi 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 sol mi mi re mi re do. Bakın. La la mi mi mi. Tek vuruş. Sondaki iki vuruş. Mi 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 sol mi mi re mi re do. Yani mi'ye basarken fa'ya çarpma yapma arkadaşlar. Mi re do do do. Gördüğünüz gibi şuradan bir süsleme yapıyorum. Mi re do re mi fa sol mi mi re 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 mi re do re mi fa sol mi mi re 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 la si do re mi mi do re mi re si do re do. Bakın do.
Türküyle beraber nasıl söyleyebiliriz? Bu aslında zor bir durum. Çünkü hem çalıp hem söylemek gerçekten zor ve emek isteyen, çok çalışma isteyen bir durum. Ama imkansız değil, yapabilirsiniz. Bir bakalım nasıl yapılıyor, nasıl söyleniyor. Nota okunma esnasındaki heceleme ile, yani do, re, mi diye şeklinde okumayla türkünün hecelerini okuma aynı. Yani şöyle hemen hızlı bir şekilde uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Mi, do, re, mi, re, si, do, re, do, la, si, do, si, la, sol. Soğuktur suları Hasan. Aynı. La, si, do, do, si, do, re, si, la, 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 mi, do, re. Bir tas içilmez. Söz bölümünde arkadaşlar la, la, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, do. Drama köprüsünde Hasan dardır geçilmez Hasan. Re, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Sonra geçiş yapacaksınız. La, si, do, re, mi, mi, do, re, mi, re. Yani la, si, do, re, mi soğuktur suları Hasan. Bir tas içilmez. Yani bu şekilde arkadaşlar, türkünün notalarını nasıl okuyorsanız türkünün sözlerini de aynı şekilde okuyorsunuz ve bu şekilde hem türküyü çalıp hem de söyleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar türkümüz bu şekilde. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde nasıl çaldık, nasıl çalabiliriz onu gördük. Ufak tefek süslemeler gördük ve türküyle beraber hem çalıp hem de söyleme nasıl oluyor, nasıl gerçekleşiyor onların tüyolarını sizinle paylaşmaya çalıştım. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Paylaşılan videolar ilk sizin ekranınızda görünmüş olur. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.